Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. 79'a %20. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. %50-50 olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler. Agalar
Alex just called.
And?
If I lose this race, I'm done.
nasılsınız? İyisinizdir umarım.
What did he say?
Wasn't really what he said, more how he said it.
Gününüz iyi geçiyordur. Need for Speed Unbound'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I never heard him talk like that before.
It's okay, yeah.
Oğlum video dışı ben o şeyleri yapayım dedim.
He said he's been giving the cops info about the safe houses, trying to put pressure on the scene.
Çekeceğim zamanki bölümlere kadar yapayım dedim.
Seriously? Wouldn't ask me.
Ne oldu bilin bakalım.
Thought I knew him.
Don't be so hard on yourself.
Pat ara sahne girdi bir tane bir şeyde yarıştan sonra.
There's literally nowhere to turn from me.
Really? Can't think of anyone you can trust?
I don't know why I called.
Şimdilik de Tess bize ihanet etti.
Yes?
Yas bize katıldı ama ben anlamadım ki. Vallahi anlamadım ben bu işi. Oğlum bunlar bizde taşak mı geçiyor lan? Bunlar bizde taşak mı geçiyor lan? Evet.
I see you, punk.
Az kalsın polise yakalanıyorduk. Ya şimdi Yaz katıldı bize, anlamadım. Test ihanet etti. Testlerde bir şey var. Alek malek bir şeyler diyorlar. Bakalım ne olacak? Garip bir işler, garip bir ara almaya başladı. Göreceğiz bakalım. Şimdi araba yarışına girdik. Araba kazanma yarışına. Ben yarış varmış. Başlayacağız. Abi drift yarışıysa bak ben şey yapacağım. Ne yarışı bu? Bakabiliyor musun? Ele geçirme. Drift yarışıysa ben şunu alayım diyeceğim de. Drift'i de fazla değil ki ya. Neyse başlatalım, biz bunu alalım biz. Drift yarışı Muarlego SV09 Lamborghini. Bu hangi araç bilmiyorum ya. Ama göreceğiz. Ele geçirme. Aslında ele geçirmeyi diğer Lamborghini ile de yapabilirim. Oo. Ele geçirme kolay ya. Normal direkt drift yarışı değilmiş iyi ki. Ele geçirmede bir kere bile ikinci olmadık. Çünkü üçüncü olduk değil mi? Ha, aynen. Kaç tur bu? 3 tur. Hallederiz be ya. İlk 6 yapalım. Hop, şunları vurmak çok hoşuma gidiyor ya. Şöyle yan ver abicim. Yan ver, yan ver, yan ver, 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 ver. Şöyle, şöyle. Bacağı şuradan kırsın. Şöyle uçsun. Hop şunu da kırsın. Tamam. Zaten birinciliği, ilk turdan birinciliğe girdik bile. Oğlum hangi Lamborghini verecek? Bizim arabadan güçlü mü değil mi? Ona göre bizim arabayı satıp şey yaparız. Onu kullanırız. Eğer değilse bizim şey satarız o gelen. Çünkü biliyorsunuz Bugatti için araba şey araba demişim. Para biriktirmeye çalışıyoruz. Bugatti'yi alacağız. Yüksek ihtimal oyunun en güçlü arabası. Onu da biz alacağız. Finali onunla vereceğiz. Abi çarptık. Uy, ucu ucuna sıyırdık. Vallahi sıyırdık. Ona göre final vereceğiz. O araçla vereceğiz ama. Kesin o araçla vereceğiz. Yani yüksek ihtimalle. Parayı biriktirmişsek kesin o araçla <laughs> finali göreceksiniz. Biriktiremediysek bir arabayla onun bir tık altına yapabiliriz. Çünkü kaçtı? 3,5 milyar, 2,5 milyar milyon muydu? Neydi araba? Öyle bir şeydi.
Ne güzel yanladık be. Çok güzel yanladık. İşte olaylar öyleydi. Yas bizim tarafa geçti. Test ise Test'te bir şeyler yaptı da ne yaptı anlamadım ben. Orada olayları ben kaçırdım anasını satayım. Kesin saçma bir ara sahnedir diye şey yaptım. Geçtim orayı. Meğersem saçma bir ara sahne değilmiş. Önemli bir ara sahneymiş. Ama ben geçtim. Abi dur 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 dur. Ama halledeceğiz bir şekilde. Hop şuradan kır ver. Hop ve bitirelim yarışı. İyi bu yarışın olması iyi oldu. Polis kovalamacısı olmayacak ya, benim için rahat. Her zamanki gibi biziz.
Yo, that shit was tight.
Çok iyi orada.
You did your thing out there.
İşini yaptın. Ne bekliyorsun aslanın parçası? Tabii ki de işimizi yapacağız. Arabamızı kazandık. Arabamız şu an garajda. Garajı gidince göreceğiz. Bakalım göstereceğim size de. Şimdi ben şuradan hemen 10.000 ve üstünü <clears throat> yapıyoruz. Kesin 10.000 verecek yarışları yapıyoruz.
Yeah, better.
Onun dışında yarış yapmıyoruz.
You remember when you play Don't Judge Me, I'm Just Better Than You in a car all the time?
Ama ısı teslimatı var aslında.
I'm trying to lose my street cred.
Isı teslimatı da yapabiliriz. Ama şu yarıştan sonra yapalım bunu.
Well, you want to do her a solid? Dropping you a pin.
Abicim 12.000'lik yarış olsun. 4.000 lira yarış girişi alsın. Bu yarışı yapmıyoruz mesela. Kesin 10.000 vermesi lazım yarışın. 10.000 ve üstünü. Benim param 1 milyon 159 bin miydi lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Param gitmiş mi lan? Para zar zor birikiyor ya. Açılın. Babanız geliyor. Böyle bir geçeyim. Yarışlar artık uzun olmaya başladı. Geçen bir yarış yaptık. Haritayı tam tur attık ama. Lan dur dur. Kontrolü kaybettik. Orada kontrolü kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şimdiki öndeki yetişiriz. Daha var ya, yetişiriz. Hoppala. Geliyorum lan. Ecelin. Oha benim. Hesap nasıl geçti lan beni? Lan. Oğlum siz bana yetişemiyordunuz normalde. Nasıl oldu da yetiştiniz lan? Tam parçası. Sen Ferrari'sin kesin. Hangisi? Bu ananı satayım. Hain planı abi. Hain plan yaptı orada. Arkadan da ananı satayım. Arabanın canı boku yedi. Biz var ya boku yemiş durumdayız şu anda. Biz virajda mirajda bir yerde benzin istasyonu bulmam. Evet. Arabanın ağzına sıçtık. Çok güzel. Arabanın ağzına sıçtık. Neyse ki 10.000'lik yarış. Çok trafik var be bugün de. Hesap birinci lan ilk defa. Hesaba bir şeyler olmuş. Güncelleme gelmiş galiba. Oğlum araba dönmedi ki. <laughs> Ne oluyor lan? Bugün bok gibi yarışıyoruz. Rüdiger. Rüdiger şuradan geçeyim ben aslan parçası. Eyvallah. Arabanın ağzına sıçılmış durumda zaten. Seni de geçeyim. Oğlum hesap nerede lan? Oğlum hesap 2 kilometre ne ara fark açtı lan? Oğlum hesap hile mi açtın lan? Adam hile mi açtı oğlum? Bu ne amına? 2 kilometre fark diyor. Yarışı bitirdi adam. Nasıl lan? İmkansız. Neyse arkamda polis yok. En azından polis kovalamayacak. Oğlum imkansız. Adam 2 kilometre fark açtı lan.
Hey.
En yakın benzinliğe gidelim şurada da. Dur, tümünü göster. Niye her seferinde bunu gösteriyor? Şuna gidelim. Arabayı yaptıralım.
You okay?
Oğlum bir defa böyle bir şey yaşadım ha. Ay sıçayım, karşıdan polis geliyor. Alacağım onu. Oyunun sesi mi gitti lan? Oğlum ben hala o hesapın bize 2 kilometre fark açmasını takıldım lan. O araçla. Oğlum oyuna ne oldu lan?
Yeah, better.
Good.
Aa, oyun gitmiş amına. Dur dur, oyun gitmiş.
So you got another job for me?
Ben de diyorum niye sesler yok, şey yok.
You remember when you
Bir dakika durun. Bir dakika. Hayır, normal. Tamam.
used to play Don't Judge Me, I'm Just Better Than You in the car all the time?
Ben diyorum sese ne oldu diyorum. Oyun gitmiş, haberim yok.
<laughs> Well, you want to do her a solid?
Pick up her Panamera that was taken by some idiot?
Oyunda bug oldu galiba yüksek ihtimalle de.
Dropping you a pin.
Niye oldu onu anlamadım. Böyle ormana gidiyorum ki polislerle uğraşmayayım. Hesap bizi geçti, bu oyunda bug oldu ama. Ben diyorum oyun sesi neden kısıldı? Map bug'ı olmuş. Aynı şeydeki gibi. GTA 5 FiveM oynayanlar bilir. Böyle bir harita bir anda boklaşır. Sonra haritadan aşağı doğru düşersiniz. Aynı oldu da. Neden oldu anlamadım. İlk defa oldu bu arada. Ben de yaz bize küstü konuşmuyor sandım. Sivil polis vardı orada. Evet. Geldik. Hangi araba? Hangi araba? Porsche. Porsche varmış. Panamera Turbo. Elektrikli olan değil mi bu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Sorry, Roxanne.
Şimdi polisten kurtuldum.
Never judge you again.
<clears throat> Uçalım mı? Hadi bakayım.
Heavy is here to have some fun, y'all.
Hadi bakayım. Hop. Yola çıkamadık, yola çıkamadık.
They took us out of the chase.
Çok garip şeyler yaşadık ama anlamadım neler yaşadım. Böyle bir yan ver. Allah. Şuraya doğru da var. Vermeyeceğim. Hop şuradan uç. Bir. Ya be, diğer yerden uçacaktık. Hızlanırsak belki kurtuluruz lan. Arkada, çok arkada kaldı. Aynen.
We lost them, dispatch.
Hop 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 hop. 1,5 metre kalmış. 1,5 metre ne ya? 1,5 kilometre. Benzinliğe girdi. Şurada varmış. Şuradakine gidelim. Polisten kurtulmamız lazım değil mi? Ama işaretleyemiyorum. O zaman buradakine girelim. İşaretleyemiyorum da. Çünkü orada bir tane vurdu diye, ağaca vurdum diye gösterdi galiba.
Scan the streets.
Tamam, kurtulduk. Kolay kurtulduk ya. Onlar biraz dönerken biz hızlandık ya. 40.000 cukka. Hızlı bir şekilde. İki helikopter direkt görmüyor ya. Onda açısı var. Yoksa her seferinde sahibine verdik arabayı. 1000 cukkaladık. 5000'de XP geldi.
Hey, that PA called?
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu S Plus'tan devam ediyoruz. 64.000.
Roxanne is one happy lady.
I'm just glad I could do
You really think Roxanne Candy would ask for her car to be taken so she could avoid arrest?
it. It sounded legit at the time.
Aa, çarptık.
Been in and out of rehab, so
Hep mükemmeldi.
Never change, never change.
X.
Şimdi kaldı şeyler. 10.000 üstü yarışlar. Onları yapacağız. Para biriktirmemiz lazım. Bunu kaç defa söyleyeceğim bilmiyorum da. Hop. Geldik mi lan ha? Justice'ye yemişiz. Tak duvara çarptık. Tamam. Oğlum Aysel sen de bizden bizi nasıl geçtin lan? Arabası da bizden. <laughs> Görünüş olarak en kötü araba. Adam bizi şakır şakır geçti ama. Niye abi? Ne alaka abicim? Yine biz ne alaka ya? Biz ne alaka yine, ben anlamadım ki. Evet. Tam orada dur yani. İlerleme, tam orada dur. Tam orada dur ya. İlerleme. Sakın ilerleme. İlerlersin ilerlersin maazallah vururlar vururlar. Tam orada dur. Ay yolu şaşırdım lan, bir an sola döneceğiz sandım. Ha, Underwood Gardens. Her seferinde şu roadblock'ı yanlış yere koyuyorsunuz var ya. Bak kestirmeden geliyor bak bilerek. Oğlum bas oğlum. Oo. Araba durmuyor ki. Araba durmuyor ki, ne yapayım? Frene asıldım. Full frene asıldım. Durmadı. Oğlum sadece birinci para alıyor lan galiba. Geçmem lazım. İkinci, üçüncü de dördüncü de para yazmıyor. Baksana şimdi Aysep geçemiyor anasını satayım. Poliste, şimdi poliste kapışacağız. Polisten kaçacağız anasını satayım. 48.000 güzel. Güzel para. Toplam kasada kaç para oldu? Kasada demişim şeyde. Korunmayan para. 192.000. Güzel. 192.000 iyi. 60 binlik yarış da var. Ona gidelim. Yol uzun. Bu ana yoldan gitsek oluyor mu? Ondan kurtulacağım da çünkü direkt. Trafik niye bu kadar çoğaldı ya oyunda? Tamam polisten kaçtık ya. Önümüze sivil polis gelmezse. Helikopter. Helikopter. Aa, dur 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 dur. Ya helikopter var ya tam piç ha. Vallahi tam piç. Yemin ediyorum tam piç ha. Baktı ucuna kadar geldim gördü direkt geri döndü. Oyun da piç. Ananı ananı ananı. Vallahi yemin ediyorum polise gözükmemek için kendimi aşağı attım. <laughs> İyi ki o da sola, iyi ki o da arkaya döndü. Orada bug'da kaldı bak orada. Nasıl geçeceğim ben buradan? Mecbur üste çıkacağım. Bug'da kaldı orada. Burada şey mi var? Ha, muş. Geçemedik ya. Bu yarıştan sonra garaja gideyim de size. Garaja gidemem ki. Dur bakalım haritanın durumuna göre garaja gideceğim. İyi başlatalım. Yanlama yarışı yüksek ihtimalle. Şöyle yapalım. 150.000. Oo. Ya Takashi özel diyor ama burası olmaz ki ya. Ben hala bunu tam yanlamak için ayarlamadım ki. Dönmüyor dönmüyor bak yanlamıyor. Bak yolu kaçırdık. Allah'ım yarabbim. Yanla artık yanla. Oradakiler yolu genişti. Buradaki Takashi özel diyor ya. O yüzden dar yerler. Yanlamıyor. Zor yanlıyor. Tamam. Drift aracı yapacaktım bunu. Bak onu da unuttum ben. Direkt videoya girdim. Ayarlamalar yapacaktım, bazı ayarlamalar. Onları unuttum. Ama yapacak bir şey yok. Bunu da idare edeceğiz yine. Böyle yapınca Nitro'ya 1-1 veriyor puanına. Puan kaybolmuyor. O yüzden yanlamayacak yerlerde Nitro'ya basmak lazım. Bir puan kaybolmasın. Onu da daha yeni çözdüm ha. Geçenki yarışta fark ettim. 2 tur değil mi bu? Yani 3 tur olsa besin 2'ye kadar uzun olurdu. Yapabilecek bir şey yok.
Böyle anlıyorum. Yine boktan bir driftle karşısında ama güzel araç olsun. Bak boktan olmuyor o zaman, biliyorsunuz beni. Güzel araç olduğu zaman öyle boktan olmuyor drift. Buna drift lastiği takacağım ben direkt ya. Ama daha bu şimdi. Bu arada bak geçen sefer birinciliği son anda kaçırmıştık galiba diye hatırlıyorum. O da birinci olmuş muydu? Zar zor da olsa. Bu sefer birinciliği garantileyeceğiz. Şimdi bu sefer 5x'i kaybetmeyeceğiz. Abi araba bir de burada niye dönmedi anlamadım. Dünyanın en boktan drifti. Araba mükemmel araba ama drift mükemmel drift değil yani. Buna drift lastiği takayım da ben bir. Canavar gibi olsun. Zaten normal yarışmıyoruz. Yan var artık. Hadi oğlum yaparsın sen bunu. Sen efsane araçsın be. Senin yapamadığın bir şey yok. Senin yapamadığın bir hiçbir şey yok. Az kaldı puana. Hadi 8000 kaldı. Haritanın dışına uçarsak bok yedik. Buralarda biraz dikkatli olmamız lazım. Soldan sıfırlamamız lazım aracı. Şuraya güzel aldık. Şuraya da bir güzel alalım derken bak orada zıpladığı için drift yapamadı. Yaptık tamam, geçtik. Çok boktan bir drift oldu ama yapacak bir şey yok. İdare edin böyle. Bitirme yerine geldik galiba aynen. Oh be. Ne yordum be. Vallahi çok yordu. O zaman agalar bir bölümün daha sonuna gelelim. Şu polisten, şu helikopterden kaçayım da. Bölümün daha sonuna gelelim. Arabayı ben size öbürkü bölüm göstereyim. Evet. Polise takıldık zaten. Arabayı ben size öbürkü bölüme göstereyim. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. İyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.